Efendim son dönemde mağazacılık noktasında Türkiye önemli mesafeler alıyor. Her alanda, hayatın her alanında çok önemli mağazalar var. Bunların bazıları dünya çapında bilinen mağazalar, özellikle hazır giyimde. Ama ev dekorasyonu ya da ev eşyaları konusunda da hiç fena değiliz. İşte onların en önemli kuruluşlarından birinin genç yöneticisiyle birlikte olacağız, genel müdürüyle. Kazım Mavuş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür. Gayet iyiyim. Teşekkürler.
Girdik mi her şeyi buluyoruz evle ilgili <laughs> diye tabir öyle ifade edildi arkadaşlar tarafından. Doğru mudur bu?
Doğru. Tek çatı altında geniş ürün yelpazesi diye isimlendiriyoruz.
Tek çatı altında geniş ürün.
Tek çatı altında eve yönelik ihtiyaçlardan oluşan.
Kaç ürün yer? Ne var mesela işte eldivenden merdivene mi?
Ya bizde evle ilgili aklınıza gelebilecek her şey var. Yani çok temel ana malzemeler hariç. Yani bir eve girdiğinizde satın alınan beyaz eşya ve işte koltuk, kanepe, büyük yani mobilya grubu, onları dışında tutarsak, bir de şeyi de tabii bu yapı market ürünleri de satmıyoruz.
Buzdolabı yok sizde mesela, değil mi? Beyaz eşya yok. Evet. Büyük.
Onları da dışında tutarsak bir ev için sonradan da alınan bütün temel ihtiyaçlar artı dekoratif ihtiyaçlar.
Dekoratif ihtiyaç.
Bunların tamamını barındıran 360 derece bütün ihtiyaçları sunan bir ev marketiyiz.
Kaç ürün var? Kaç ürün diyebiliriz mesela?
Yaklaşık 5000 çeşit ürün sergiliyoruz her bir mağazamızda.
5000 çeşit. Yani aslında insanların hayatını kolaylaştırıyorsunuz siz. Yani ev ile ilgili her zaman insanlar alışveriş yapıyorlar. Buraya geldiniz, bizim arkadaşlarımız da <laughs> bir sürü şey sordular siz zaten.
Tabii.
İnsanların eviyle ilgili alışveriş yapmadığı neredeyse gün, hafta yok. O anlamda siz onları bir araya getirerek insanların hayatını kolaylaştırıyorsunuz aslında. Böyle bir şey var değil mi işin?
İşte şuradan yola çıkıyoruz. Çünkü ev için yapılan alışverişler esasen insanlara keyif veriyor. Yani sadece bir ihtiyacı gidermek için yapılan bir alışveriş değil.
Doğru.
Ondan dolayı iki tane faydaya odaklanıyor. Bir tanesi fonksiyonel fayda. Bu işte daha çok temel ihtiyaç dediğimiz grup. Yani mutfakta kullanacağınız bir ekipman fonksiyonel faydaya girerken bir yandan da evi güzelleştirmek, evin estetik görüntüsünü artırmak için de yapılan, yani esas keyif katan kısmı zaten bu. Dekoratif fayda var. Dolayısıyla ikisini birden sunmaya gayret ediyoruz.
Evde yani o alışverişi yaptığı zaman insanlar kendini mutlu da hissediyordur değil mi?
Kendini mutlu ve değerli hissediyor. Özellikle bunu değerli hissettiren bir mecradan satın aldıklarında, yani daha fazla ilham veren bir ortamdan satın aldılarsa bu daha fazla keyfi artırıyor.
Siz giderek büyüyorsunuz. Kaç şube oldunuz? Kaç mağaza daha doğrusu?
Biz yani şu anda 26 ilde 52 mağazaya ulaştık.
26 il.
Yılda da 10 civarı sayımızı artırıyoruz. Büyük metrekare mağazacılık yaptığımız için bu sayılar, evet, yani yılda 10 tane açmak aslında bizim metrekaremiz için önemli bir büyüme olarak sayılıyor.
Doğru. Her yerde yer bulamıyorsunuz değil mi? Öyle sıkıntılar var. Aslında bu iş bir de lojistik ayağı da olan çok kolay olmayan bir iş aslında değil mi?
Ha, tabii.
Baktığınızda yani orada bir ürün bitti, onu hemen sizin Tespit ediyor olmanız lazım. Aynı zamanda işin yazılım tarafı, arka bahçesi de var diye düşünüyorum.
O konuda güçlü bir altyapıya sahip olduğumuzu söyleyebilirim. Yani bu konudaki kaslarımız güçlü. Biz yani kendi depomuzda tedarikçilerden zamanında çektiğimiz malları depomuzda stoklayıp mağazalarımızda düzenli olarak yani haftada ortalama 1,5 defa besleyerek raflarımızı dolu tutmaya gayret ediyoruz ki müşterilerimiz her bir ziyaretinde aradığı bütün çeşitlere ulaşabilsin diye. Yani yeterli ürün gamı içinden seçim yapabilsinler diye.
Çok merak ettiğimiz bir şey var. Sizin grupta aslında bu genel geçer bir uygulama. Tersi hep dünyada ya da Türkiye'de olur. Yani önce işte fiziki bir mağazacılık başlar, sonra online'a taşınır. Siz tam tersine online'da başlıyorsunuz, sonra fiziki mağazalar açıyorsunuz. Çok farklı bir şey bu. Belki dünyada da farklı bir örneksiniz bu noktada. Biraz anlatır mısınız bize? O yani online başlayıp, yani e-ticarette başlayıp sonra mağaza açmak çok bilinen, ya çok uygulanan bir yöntem değil.
Tabii yani şöyle özetleyebilirim. Aslında Evidea e-ticarette doğmuş bir marka. Yani e-ticarette doğmuş, öyle bilinmiş.
Evet.
E-ticarette çok iyi noktalara gelmiş marka.
Siz bütün Türkiye tanıyor aslında baktığınızda, değil mi? Yani e-ticaret yapan herkes sizi biliyor bir şekilde.
Bu tabii. Fiziksel olarak 26 noktada mağazamız olsa da 81 ile aslında kargoyla satış yapabiliyoruz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bütün Türkiye'de bilinirliğimiz var. E-ticaretten doğduğumuz için bunun şöyle bir avantajı oluyor. Bir, yani fiziksel nokta açtığınız zaman, yani yeni girdiğiniz illerde bilhassa zaten önceden bir bilinirlik olması o şehre daha rahat tutunmanıza, daha kolay kabullenilmenize katkı sağlıyor. Birinci olarak bunu söyleyeyim. İkincisi de bir e-ticaret sitesi mağaza açtığı zaman insanlar merak ediyor. Aa, bunun mağazası nasıl oluyor acaba diye. Bu merakın da dolayısıyla mağaza trafiklerine olumlu katkısı var. Çünkü sizi hep e-ticaret sitesi olarak görmüş. Fiziksel olarak neye benzediğinizi merak ediyorlar. Bunun da bizim lehimize bir avantaj olduğunu söyleyebilirim.
Şey de çok büyük avantaj. Yani e-ticaretin verilerini değerlendirerek mağaza açtığınız zaman verimlilik de çok üst noktada. Yani orada hangi şey çok satılıyorsa siz onu aslında mağazada bulunduruyorsunuz. Böylece verimlilik, yani o mağazanın metrekaresinin verimliliği de çok yukarı çıkmış oluyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Tabii elimizden geldiğince o verilerden istifade etmeye çalışıyoruz ama yani online'daki alışveriş davranışlarıyla mağazadaki biraz fark ediyor.
Yanılıyor muyum? Öyle mi? Farklı mı?
Ancak biz onu şöyle kullanıyoruz. Yeni mağaza açacağımız bir şehre girerken, yani elimizde tabii Türkiye'de ev alışverişinin pazar büyüklüğü il bazında tahmini olarak var. O ilin kaçıncı sırada olduğuna hem pazar büyüklüğü açısından bakıyoruz hem de kendi e-ticaret ciromuzdaki sıralamasını da kontrol ediyoruz. Aslında elimizdeki pazar verisini valide etmek için, geçerli kılmak için de kullandığımız önemli bir veri seti. O noktada bize katkı sağlıyor ama e-ticarette çok iyi giden her ürün mağazada çok iyi gitmeyebilir ya da tam tersi.
Mağazadaki için de keza öyle.
Ama yani bu çok nadirdir. Daha çok paraleldir diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama.
Bunu aslında tek cümleyle şöyle özetleyebilirim. Yani mağazada insanlar biraz daha keyif almak için, bir keyifli bir deneyim, yani ürünleri görerek, dokunarak seçim yapmak için gereken, e-ticarette daha fiyat odaklı bir alışveriş davranışı öne çıkıyor.
Ha.
O yüzden dolayı aslında ürünlere olan yansıması birebir aynı olmuyor. Yani e-ticaretin en çok satan ürünü ile mağazanın en çok satan ürünü başka ürünler olabiliyor, evet.
Olmayabiliyor.
Yani bizim bu tabii farklı şirketlerde farklı tezahür edebilir ama bizim şirketimiz için yani özetle böyle söyleyebilirim.
Olmayabiliyor. Evet. Bir de şey meselesi bu, yani bu, şimdi arkadaşlarımız sorular geliyormuş. Yani önümüzde mesela trend diye bir şey var.
Evet.
Fiziki mağazalarda bu trendler daha çok öne çıkıyor anladığım kadarıyla. Mesela siz önümüzde ne görüyorsunuz? Hangi ürünler daha trend olacak? Hangi ürünler revaçta olacak? Siz daha çok satmayı hedeflediğiniz ürünler var mı? Bu ürünler çok tutacak, insanlar bunlara ilgi gösterecek diye bir tespitiniz var mı mesela öyle bir bizi bilgilendirebilir misiniz o noktada?
Tabii. Biz de bu konularda hani profesyonellerinden destek alarak aslında doğru kararları vermeye çalışıyoruz ki çünkü yeri geliyor bazı ürünler bir yıl önceden, bazıları 6 ay önceden hazırlıkları başlıyor. Yani bunu tabii bütün ürün gamı için söylemiyorum ama ana unsur esas trafik çekici ürünler için önceden beri yapılan çalışmalar var. Orada da aslında bu trendler dünyada, yani bizim Türkiye için bakarsak da Avrupa'da, Avrupa merkezli olarak belirleniyor. Bizlerde yani bize düşen sorumluluk o Avrupa'daki trendleri, gelmekte olan trendleri iyi takip etmek. İşte bunun için hem fuarları kullanıyoruz hem de bu konuda uzman kuruluşlar var. Keza hizmet aldığımız profesyoneller üzerinden o trendleri takip ediyoruz. Şimdi 2025 için beklenen trendlerle ilgili birkaç bir şey söyleyecek olursam, işte mesela 2025'te işte Avrupa'da mor ve kahverenginin da ev ürünlerinde daha fazla trend olacağı tahmin ediliyor.
Hı.
Bu trendler bu arada Türkiye'ye genelde bir 6 ay, 8 ay gecikmeli yansır. Ama hani bizler de planlamamızı bu doğrultuda yaptığımız zaman zaten yani bu etkiyi de gözeterek tam doğru zamanlamayı oturtmuş oluyoruz. Bunun haricinde daha böyle köşeli ürünlerden ziyade yuvarlak, oval ürünlerin keza trend olacağı yönünde beklentiler var 2025'te. Sürdürülebilirlik çok önem arz ediyor. Ev ürünlerinde de tüketici çok bilinçleniyor. Türkiye'de de keza bu bilincin yıldan yıla arttığını görüyoruz. Sürdürülebilir malzemeler, daha böyle natürel ürünler, yani o eskisi gibi mükemmel cilalı, mükemmel boyalı ürünlerden ziyade daha organik görünümlü ürünlerin öne çıktığı, ev trendlerinde de baskın olduğu, hani büyük resimde bunları söyleyebilirim. Bunlar fonksiyonel ürünler için değil ama ağırlıklı o dekoratif dediğim grup için öne çıkan başlıklar. Biz de bu doğrultuda işte tasarımcılarımızı çalıştırıp ona göre hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Evet. Enteresan bir trend tespiti yaptınız. Biz bilgilenmiş olduk. Teşekkür ederiz. Şimdi mesela sizin tarzınızda başka mağazalarda var. Başka rakipleriniz var daha doğrusu.
Evet.
Ama sizin farkınız ne? Niye size gelecek tüketici, müşteri ne diyorsanız ona? Sizin, yani sizi niye tercih edecek? Sizin özelliğiniz ne? Siz ne fark ortaya koyuyorsunuz onların gelmesi için?
Birincisi biz hani en başta belirttiğim konu, onun altını çizmek isterim. O da 8 tane ana kategoride aslında işte 5000 çeşit ürün sunuyoruz. Yani tek çatı altında evet, evle ilgili akla gelebilecek neredeyse her şeyi tek çatı altında pratik bir şekilde sunuyoruz ve bunu çok keyifli bir ortamda sunuyoruz.
Çok ürün sunuyor.
Yani bir çeşit bir avantaj ve bu daha değerli hissettiren bir ortamda alışveriş imkanı sunuyoruz.
O çeşit bir avantaj diyorsunuz. Evet.
Yani bir market ortamında sunmaktan ziyade karşılaştırma şansı da oluyor ve şeyde hani birkaç segmentte, birkaç aslında gelir grubuna hitap edecek şekilde farklı seviyede ürünleri bulunduruyoruz.
Karşılaştırma şansı da oluyor herhalde, değil mi? Bizzat. Evet.
Hem kendi tasarımlarımızı, kendi markalı ürünlerimizi sunarken hem de bunun yanı sıra işte tüketicilerin bulmayı arzu ettiği popüler markaları da ürün gamımızda barındırarak aslında onlara kolay alışveriş imkanı sunuyoruz. Dolayısıyla bilhassa sıfırdan ev kuranlar için tek seferde işin büyük bir kısmını fazla fazla yeri gezmeden, dolaşmadan hem de uygun fiyatlarla alışveriş yapıp tamamlayabilecekleri bir platformu kolayca sunmuş oluyoruz. Bu bizim en büyük değer önerimiz. İkincisi de tabii bunu sunarken yani makul bir alışveriş deneyimi sunmayı, keyifli alışveriş deneyimi sunmayı önemsiyoruz. Bunu da programın belki ilerleyen bölümünde detaylandırıyor oluruz.
Detaylandıralım. Yani daha aydınlık mesela. Başka benim bildiğim ne var mesela?
Tabii orada şöyle ev alışverişi deyince
Fiyatta mesela avantaj.
fiyatlarda tabii hesaplı olmayı çok önemsiyoruz. Yani hesaplılıktan kastım da her bir üründe en ucuz olmak değil de genel anlamda yani sizi düzenli olarak tercih eden kitlelerin, müşteri kitlelerinin toplamda uzun vadede hep kazançlı çıktığı fiyatlama stratejisi. Bunu önemsiyoruz. Yani biz de fiyatlamayı ekonomik seviyede yaparak, makul seviyelerde yaparak Evidea'yı tercih eden tüketicilerin kazançlı çıkmasını önemsiyoruz. Bunu yapmak için de tabii ki hem alım koşullarımızda çok daha titiz davranıyoruz hem de masraf ve giderlerimizin yönetiminde de keza rakiplerimize göre daha avantajlı kalabilmeyi, bunu da evet, bunu tüketiciye yansıtmayı önemsiyoruz.
Onları da tüketiciye yansıtıyoruz diyorsun. Evet. Yani o noktada yani uygun fiyatın olduğunda iddialı mısınız mesela? Biz yani her üründe ucuz olmak değil ama genel anlamda uygun fiyata satma noktasında biz iddialıyız diyebilir misiniz tüketici açısından?
Bu konuda kendimize güvendiğimizi söyleyebilirim ama bu bizim birinci değer önerimiz değil.
Ha.
Onun altını çizmek.
Ha.
Birinci değer önerimiz kalite ve 360 derece, yani tek çatı altında bütün ihtiyaçları sunmak.
Birinci kalite mi? Ha.
Bunlar bizim birinci avantajımız.
O kalite aynı zamanda geri döndüğünüz zaman binlerce ürün bulunduruyorsunuz ya siz. O sektörlerin de kaliteli üretime yönelmesi noktasında önce size ürün satıyor, sonra ihracat yapmaya başlıyor.
Evet.
Yani öyle bir açılım da sağlıyorsunuz. O anlamda Türkiye ekonomisine de önemli katkılarınız oluyor diye düşünüyorum. Böyle değerlendiriyorum. Bilmiyorum ne dersiniz bu konuda?
Bence çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Çünkü ihracat yapma motivasyonu olan üreticiler gerçekten yani biraz mecburiyetten de olsa kaliteye çok daha fazla önem vermek zorunda kalıyorlar. Bu da aslında onlarla çalıştığımız müddetçe biz de tüketicimize kalitesi garanti altına alınmış ürünleri sunmayı kesinleştirmiş oluyoruz. Bunu da önemsiyoruz. Yani keza zaten ihracatçı olanlarla da çalışıyoruz. Çalıştığımız tedarikçilerin ihracatçıya dönüştüğünü de gururla gözlemliyoruz.
Gözlemliyorsunuz. Yani tedarikçiyi de aslında hep beraber büyüyoruz. Yani Türkiye ekonomisi açısından hem tüketici açısından çok avantajlı.
Evet.
Aldığın ürünün arkasında kocaman bir kurum duruyor. Ayrıca o ürünü yapan insanlar da yarın ihracatçı olup dünyanın değişik ülkelerine ürün satabilecek hale geliyorlar. Bu arada bir 12 Aralık, yani dün Dünya Mağazacılık Günü'ydü.
Mağazacılar Günü.
Siz nasıl önemsiyor musunuz bu günü?
Biz çok önemsiyoruz. Biz çünkü her şeyden önce tabii ki biz bir şirketiz, kar odaklı bir şirketiz ama perakende şirketiyiz ve bir yani ana yani gelir kalemimiz mağazacılık olduğu için mağazacıyız ve biz de depo çalışanlarımız, merkezdeki beyaz yakamız hepimiz kendimizi önce mağazacı olarak görürüz.
Evet.
Çünkü bizim orası sahamız. Dolayısıyla bu gözle baktığımız zaman hepimiz kendi mağazacılar günümüzü kutluyoruz ve bunu şöyle kutluyoruz. Yani her yıl 12 Aralık'ta bütün üst yönetim ekibi olarak o günü tam gün mağazada çalışarak geçiriyoruz. Hem mağazacı arkadaşlarımızın yaşadığı operasyonel zorlukları, iş yükünü deneyimlemeyi önemsiyoruz. Hem de o gün onlarla geçirerek o günü kutlamak, o havayı birlikte solumak, hem de o gün onların o işlerine katkıda bulunmak, o günü daha etkili kutlamamıza, onları daha değerli hissettirmemize katkı sağlıyor. Yani aslında şöyle de bir şey var. Yani mağazacılık tabii her ne kadar biz 15 dakika alışveriş yaptığımız yerlerde bunun belki bu detayları çok o anda aklımıza getirmiyoruz ama aslında çok özveri gerektiren bir iş. Biz o ürünü rafta hazır buluyoruz ama o ürün o rafa hazır çıkana kadar arkasında bir sürü operasyonel iş var ve bunu yapan, o hale getiren çok fedakarca özveriyle çalışan insanlar var. Bu insanlar genelde insanların çalıştıkları saatlerde dinlenip insanların tatil yaptığı saatlerde de çalışıyorlar ki onların o boşluklarına, zamansal boşluklarına karşılık verebilmek için, ki bunu pandemi döneminde de aslında çok iyi tecrübe ettik.
Doğru. Çok başarılıydı Türkiye değil mi o konuda?
Herkes ve orada hani sağlık çalışanlarının tabii çok değerli fedakarlıklar yaptılar. Neredeyse yani bence sağlık çalışanlarından sonra ikinci sırada gelir mağazacıların özverisi.
İkinci sırada doğru.
İnsanlar evden çalıştığı dönemde onlar mağazalarındaydılar ki insanların temel ihtiyaçlarına erişimi kesilmesinler diye. O yüzden hani bunu en marjinal haliyle anlatıyorum ki mağazacılığın kıymeti, zorlukları bilinsin, buna göre önem verilsin diye. Biz de dolayısıyla bu vesileyle bütün sadece Evidea mağazacıların değil, bütün perakende sektörünün mağazacılar gününü kutluyoruz.
Evet, biz de kutlayalım Mağazacılar Günü'nde. Bir ilave yapalım. Mağazacı 12 Aralık'ta Bugün de genel müdür eğer sahaya çıktıysa tüketici açısından da bir tarafı olsun işin. Mesela böyle günlerde tüketiciye dönük de çalışmalar yapılıyor. Belki 12 Aralıklarda ürünlerde de indirim uygulayarak daha farklı hale getirilebilir. Yani sizin sahaya indiğinizde değsin diye düşünüyorum.
Harika bir örnek.
Burada da tüketicinin savunucusu olarak bu mesajı aktarmak isterim. Gerçekten mağazacılar çok önemli bir sınav verdiler. O noktada da sizi mağazacıların temsilcisi olarak burada size teşekkür etmek isterim.
Çok teşekkür.
Türkiye bu alanda da iyi gidiyor, değil mi? Yani Türkiye'de bu iş, yani mağaza işi oturmaya başladı. Dünyaya da açılıyoruz, doğru açılıyoruz. Dünyada mağazalar satın alıyoruz. Sizin grupta da dünyaya açılma eğilimleri var bildiğim kadarıyla. Belki siz de bu sektör, bu alanda değil ama başka başka alanlarda grubun da dünyaya açılması söz konusu olacak. Hazır giyimde var. Başarılısınız mağazacılar olarak.
Teşekkür ederiz. Yani bu konuda Türkiye'nin kasları günden güne güçleniyor.
Yani
Onu ben de gururla gözlemliyorum.
bu noktada mesela gençleri mağazalarda çalışma noktasında, mağazacılık işini seçme noktasında orada bir çağrınız olur mu onlara?
Yani mağazacılık...
Siz de gençsiniz gerçi de. Yani yeni katılacakları ifade etmek isterim.
Teşekkürler. <laughs> Yani şey diye tabii o az önce altını çizdiğim zorluklardan ve fedakarlıklardan ötürü çok sıklıkla tercih edilen bir meslek değil. Ama bundan ötürü de aslında büyük fırsatlar da barındırıyor.
Evet.
Mesela biz kendi şirketimizde yöneticilerimizi, mağazacılık tarafındaki yöneticilerimizi hep içeriden terfi yoluyla çıkartmayı önemsiyoruz. Dolayısıyla yükselme daha kolay, daha cazip fırsatlar sunuyor.
Yükselme kolay oluyor. Fırsatlar sunabiliyor.
Bu noktada da yani burada da böyle bir fırsatın bulunduğunun altını bu vesileyle çizmek isterim.
Altını çizin. Siz mutlu musunuz mağazacı olduğunuz için?
Mutlu ve gururluyuz. Bütün yani ekibim adına mutlu ve gururluyum.
Mutlu ve gurur. Peki. Teşekkür ederim ben.
<laughs>
Çok sağ olun. Gelişmeler oldukça paylaşmak isteriz.
Çok teşekkürler davet ettiğiniz için.
Başarılar diliyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Efendim bugün de noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.